Ali dayın çocuk basıp <laughs> bakıyor. Abi bir tane atıyoruz. Yandı. Cendereye geçelim.
Geçme olasılığını arttırdığını düşündüğüm için alıyorum. Şöyle. Geldi mi böyle? Kanka hanım da çalıştığı için yanımda durmuyor. Hani o da iş yerinde genelde. dokuz glevimiz var. Bakalım. sekiz çitin var mı burada? Gelmedi. Şöyle bir dokuz glev. Günü kurtarsın. Eyvallah Zehir Baba, çok teşekkür ederim. Şöyle bir dokuz glev gelsin, pozisyonu konuşalım. Hani besini kim basacak diye konuşalım. Güzel eşya. Ali dayının M D'si nasıl olur? Ali dayının M D'si de okey. Ali dayının hediye ettiği M D'si yanlış olmasın. Geldi bağışını koydu. Dedi al kardeşim sana helali hoş olsun dedi. Şimdi pet hayırlı olsun diyen var. Gelmedi. E E geldi bu arada. Bakalım. Ne dayılar var be. dokuz gelirse tabii ki Ali dayı. Tabii ki. E E hayırlı olsun. E E bizim değil bu arada arkadaşlar. O yüzden bilerek sona koydum. Benim olsa daha önde basardım. E E geldi mi bakalım. Geldi mi bakalım. Gelmedi. E E'nin yeri de çok güzeldi. Bros sabahtan beri kolluk dedi. Bakalım. Abi E E'nin yeri çok güzeldi bak. E E'ye üzüldüm. Gerçekten yeri ciddi anlamda güzeldi. Shell kolluk hayırlı olsun. Slot.
Oy pat diye slot denmez.
E, e, önemli yerlerdeyiz.
Bu hiç denmez. Bir iki.
Hangisi hangisi fark ediyor mu?
Bir.
Preview var mı?
Yok.
Tamam.
Bana onu yapma.
İstediğin zaman basarsın. bir iki güzel dediler. Doğru slot diyen var. O direkt kendi basacak klavyeden. Şanslı yerim diyen var.
<laughs> Geçti. Tabii. Geçtiğini anlamıyor ama <laughs> geçti. Bir iki hayda. Na- nasıl oldu o? Geçti.
Geçeni bana vereceksin fiyatını.
Tamam. üç yüz lira para kazandın işte.
Şey chat üç yüz lira mı gerçekten?
Arkadaşlar üç yüz lira değil mi bu eşya?
Hayır chat kaç para?
Bizim onunla bir anlaşmamız var. Bastığını o alıyor. üç yüz lira bu eşya. Yanlış mıyım? üç yüz lira bak. üç yüz lira.
Hayır. Bak yalan yenge on beş bin diyor bak biri.
üç yüz lira.
üç yedi K yok mu arttıran?
üç yüz lira. üç yüz lira. Vay, üç yüz lira.
beş K diyen var.
Sen onlar seni trollüyorlar.
Hayır dolardır onlar.
<laughs> üç yüz dolardır.
üç yüz dolardır o.
Chat şey yapmayın ya, üç yüz lira değil mi? Vallahi beş bin lira diyor. Bak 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 bak. <laughs> Evet evet. Aşağı yukarı beş bin lira.
Tam kıtlayayım beş bin liraya onu.
Tamam, masrafını düşeceğim ama.
Ne masrafı ya?
E, eşya yansaydı.
Bana ne?
Arkadaşlar biraz tartışıp geliyorum. Bak şimdi ben sana demedim mi bu?
Tamam.
Hemen şu trade'lerimizi atalım. Ee, bir saniye. Ben atacağım kanka. Hareket etme.
Biliyorum evet çok sigara içiyor. Ama yapacak bir şey yok.
Kanka sana attım. Sana sözüm vardı benim.
Bak Tuna diyor ki daha basmayalım diyor.
Süper Sayın Ross. Burada mısın? Kankam sana bilerek iki veriyorum. Az önce seni unutmadım. Güzel oldu. Ee, yediye de biz bastık değil mi onu? Sekmez sen de kankam.
Tuna'yla bizim ortak bir fikrimiz var.
Buyurun.
Ee, diyoruz ki bugünlük yeter, bir çekiliş yapıp kapatalım, yarın devam edelim. Ne dersin?
Öyle mi yapalım?
Evet öyle.